Evet, 30 Nisan Cumartesi günü saat 23.48. Kütüphaneden çıktık. Yani kütüphanenin bir numaralı amelesi olaraktan. Bu arada Trabzonspor'u tebrik ediyorum ama nasıl bir taraftarı var ben anlamadım. Hepsi psikopat. Eve gidiyorum, tamam mı? Her yeri kesmişler falan böyle. Neyse abi. Ramazan da bitti. Ramazan bitti. Ramazan'ın bitmesi <laughs> iyi oldu diyeceğim şimdi. <laughs> Şöyle, Ramazan'da çok deneme çözdük ama konu çalışamadık malum, açlık vesaire falan. Saat olarak düşüktü tempo bayağı. Ama Ramazan bitti artık, şimdi o yaptığımız denemelerde, işte Nisan ayında çözdüğümüz denemelerde kalanlarla güzel bir analiz çıkarabilirim, analiz yapabilirim. Şu an zaten tamamen konu tekrar ağırlıklı olarak gidiyorum. Kitap çözümlerine tekrardan geri döndüm. Matematik için özellikle yine fizik, kimya, biyolojide şu anda kitaptan tekrar yapıyorum. Yani denemeleri azalttım. Deneme sayısını azalttım. Bu hem beni biraz rahatlattı. Hem de bir kafayı kaldırıp nerede eksik var, nereden kaçıyor görmek açısından güzel oldu. Geçen yanıt AYT'yi çözmüştüm. Yanıt AYT genel biraz pataklamıştı bizi. Yani matematiğinde falan. İlk defa böyle bir 35'in altına düştüğümüz oldu son zamanlardaki denemelerde. Tam zor bir denemeydi, eyvallah, bir şey demiyorum ama eksik var sonuçta. Bir yerlerde eksik var abi. Mesela limitten yanlışım vardı. Bekletmiyorum artık. Limitten yanlışım vardı. Hemen 100 tane soru çözdüm metin yayınlarından, AYT'sinden. Ondan sonra ikinci dereceden denklemden yanlışım vardı. Kitaplardan yine farklı soru bulmaya çalıştım. Denklemlerden. Yani işte biyolojisinden yine sindirim sisteminden yanlışım vardı. Hemen açtım kitaptan. Bir konu çalışması yaptım. Üstüne patlattım yine 50-60 soru. Yani artık tamamen çalışmalarımı denemeye girdikten sonra, yani o denemeden bir sonraki denemeye geçmem için yapmam gerekenler olarak belirledim. Yani bir denemeye girdim abi. Şurada, şurada, şurada eksiklikler var. Tamam. Ben ne yapmam gerekiyor bunu artık bu hatayı yapmamam için? İşte şunları, şunları, şu çalışmaları yapmam lazım deyip o çalışmaları tamamladıktan sonra geçiyorum. Ve şey güzel oluyor. Mesela full tüm gün boyunca deneme çözemiyorsun. Yani ben maksimum 5 saat deneme çözebiliyorum. Ama normal konu çalıştığım bir zamanda 8 saat çalışabiliyorum. 8 saat ders çalışabiliyorum mesela ama işte deneme çözdüğümde o aynısı olmuyor. 8 saat deneme çözemiyorsun tabii ki de. O yüzden güzel oldu. Ben de böyle hani çalışma sürem tekrardan artınca bir motive oldum. Güzel olacak. İnşallah güzel olacak. Yani az kaldı. Yani senenin başında geçmez diye, yani bu kadar zaman geçmez diye ağladığım günler vardı böyle sinirden. Ama şimdi baktığın zaman sadece 50 gün kalmış ve bitiyor. Hayırlısıyla inşallah bitecek yani.
Elimizden geleni yaptık. Hiçbir gün boş durmadık. Sonuna kadar da durmayacağız. Yani hiç kimsenin başarısını, hiç kimsenin azmini kıskanmadım. Hiç kimsenin başarısından kin, nefret beslemedim ona karşı. Tamamen kendi yoluma baktım. Kendim ilerledim. Kendi çalışmalarıma odaklandım. Ve bunun neticesinde artık bir sonuç elde edeceğiz. Hayırlısıyla. Yani dediğim gibi şuranın şurasında 50 gün kaldı. Kendimi tekrardan adapte ettim çalışmalara. Yine soyutladık biraz çevreden kendimizi. Son 50 günde de elimden gelenin en iyisini yapacağım. Yani bu noktada zaten kendime tamamen güveniyorum. Şimdi de eve gidip geometri basmayı düşünüyorum. Bir, bir buçuk iki saat, ondan sonra yatıp tekrardan dinleneceğiz. Yarın zaten bir gün daha oruç tuttuktan sonra eski düzene döneceğiz inşallah. O kadar. Hadi bunu gizlemeyeyim. Öyle kalsın. Teşekkürler.